Kutsal cumartesi gecesine başlıyoruz. Nasıl yapacağız bunu?
Abi Kaza yaptım diyeceksin.
Kaza yaptım diyeceksin.
Mert amın
Yapmadık oğlum.
Ne içindeyiz? Ne içindeyiz?
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim merhaba. Ne yapıyorsun ya? Amına koyayım detaylı çekiyor musun?
Murat abinin yemek sepetiyle yine üstünde amına koyayım.
Çalış.
Kavgayı çek, kavgayı çek.
Burada kim söyledi havalimanı safhana dalacağımızı? Grupta bir şöyle bir şey söylendi mi?
Hayır, hayır.
Nereden Hep bunun yüzünden abi.
Ercan yolda bunlara
Getir. Bunlar benim koyunlarım.
Biraz önceki söylediğini söylesene. Mangal yaparken ne yapacağız?
Biliyorsan da bilmezlikten gelecek.
Dolan. Amına sikerim. Burada ne başlıyorsun? Küçük lan bu.
Harbi lan.
Benim dalga daha büyük amına.
Isırsana.
I'm bringing sexy back.
Yok la kanka, aloe vera değil bu. Aloe vera
Nereden anladın?
Aloe vera mı?
Çek babayı.
Etler nasıl oluyor abi Murat abi?
Etler çok güzel oldu.
Bu etlere özlü bir söz söylemek ister misin abi?
Hayır.
Yüzünde vatan gülüşü var adamın.
Murat abi.
Şişe dayanmıyor ki.
Abi ah Sünger Bob gibiyiz. <laughs> Koy yönemiyoruz, koy yönemiyoruz.
Ama da öyle abi, Allah rızası için.
Tamam.
Allah razı olsun.
Bizi çarpmayan cinin şerefini sikeyim zaten.
Neyse gitti akşam
Sigara izmaritlerini.
Orada küllük.
Abi yere beni atmayın ha. Abi gözünüzü seveyim.
Bahçeye. Bahçeye. Bahçeye.
Tamam.
Bahçeye.
Kanka bahçeye de atma gözünü seveyim oraya atma.
Murat abi hep bahçeye atıyor bak.
Senin şu anki
Senin de gözün mü var?
Bunların hepsini Trendyol grubuna atacağım.
Trendyol bir numara diyeceğim, herkes yemek sepetçi.
Bak Trendyol Go herkes yemek sepeti.
Bu hafta tüm slotlarım silinmişti.
Şeyle
Abi bugün hakkında ne düşünüyorsun?
Sen mi söyledik ya demin? Bir daha ne söylettirin?
Yanlış çekmişiz.
Atatürk'ün özlü bir sözünü söyle.
Her Türk de şey. Beni Alman doktorlarına emanet etmeyin. Öyle değil miydi Allah?
Bunu bana emanet edin. Tedavi edin.
Bugün hakkındaki düşüncelerin neler?
Ağzımın içini çek amına koyayım.
Sizinkini vermedim abi.
Sana bereket.
Afiyet olsun.
Oo çok. Takımda var da.
Şeldeki şelde var.